Hepinize hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün 3-4-5'in 2024 AYT Matematik kitabından 2. dereceden denklemler test 2 ile karşınızdayım. Onun dışında düzenli videolara başlayabilirim. Ya, tam belli olmuyor. Hani ekstradan bir sürü durum var. İş var, olay var. Neyse, onlar bende kalsın. Düzenli video atmaya elimden geldiğince çalışacağım. Dediğim gibi hiç geç başladığımızı düşünmüyorum. Çünkü ya şöyle arkadaşlar bakın, şimdi türev integrali bitiriyoruz. Sonra bir şey oluyor. Boş yere türev integral sorulmuyor. Boşu boşuna sen örnek veriyorum 30-40 saat türev integral çalışmış oluyorsun. O yüzden hani işte direkt örnek veriyorum AYT'yi Şubat ayında komple bitirip denemelere başlamak bazen akıl mantık işi olmuyor. Çünkü dünya hali. Ya bir bakıyorsunuz deprem oluyor, bir bakıyorsunuz hastalık çıkıyor. Hani bunlara artık alışkın olmanız gerekiyor. O yüzden her şeyi zamanında yapmanız gerekiyor. Tamam. Yani geç kaldığınızı düşünmeyin. Şimdi başlayın. Düzenli bir ay çalışın, AYT matematiği de bitirirsiniz. AYT feni de bitirirsiniz. Hiç sıkıntı yok yani. Örnek veriyorum matematiği günlük 3 saat ayırın. AYT matematik, AYT fene günlük 5 saat ayırın. Her ikisi de emin olun bir ayda çok sağlam bir şekilde biter. Ama dediğim gibi hani konuları erken bitirmenin bazen mantığı olmuyor çünkü dünya hali. Hani depremi siz durduramazsınız, hastalığı da siz durduramazsınız. O yüzden geç kaldığınızı düşünmeyin. Tamam, hadi başlayalım. Daha sınava 60 gün var. Her şey değişir. Şimdi ikinci dereceden denklemlerde testte kalmıştık. İkinci testte sırayla bütün testleri çözebilirim. 3, 4, 5'ten zaten bu telif hakkı konusunda iznimizi almıştık. Başlayalım yavaştan. Çok uzatmayayım. Çok konuştum sana. Yok, 2 dakika ile. 12 dakika 15 dakika arasında videoyu tutmayı planlıyorum açıkçası. Hem videolar kısa olsun, yolda izleyenleriniz olabilir. O arada yani 20 dakikalık bir video olmaz. Şöyle yapalım, başlatalım süremizi. Şimdi demiş ki denkleminin kökleri x1 ve x2. Şimdi arkadaşlar denklemin kökleri x1 ve x2 ise sizin yapmanız gereken ne var? Şuradaki denklemden kökler toplamını, kökler çarpımını bulmamız gerekiyor. Çünkü aşağıdaki ifade dikkat edin köklerle alakalı bir durum var. Şimdi burada direkt hani kökler çarpımının x1 ile çarpılmış hali var sol tarafta. Yan tarafta da kökler çarpımının x2 ile çarpılmış hali var. Şimdi ne yapalım? Biz gidelim buradaki ifadeyi en iyisi bir x1 çarpı x2 parantezine alalım. X1 çarpı x2 parantezine alırsak birinci ifadede ne kalır? X2 zaten gitti. X1'in bir tanesi kaldı.
Aradaki işaretim artı, yandaki ifadede ne kaldı? X1 gitti, x2'nin bir tanesi kaldı. Bakın ne oldu? Kökler çarpımı ile şurası nedir? Kökler çarpımı ta kendisi hocam. Burası nedir? Kökler toplamının ta kendisi. İkisini bulup yan yana çarpacağız. Şimdi bulalım. Önce x1 çarpı x2'yi bulalım. X1 çarpı x2 dediğimiz c bölü a, yani sabit sayı bölü x karenin katsayısı 2 bölü 1'den cevap buradan 2 mi geldi? Tamam. Yan tarafta x1 artı x2 bulacak olursak, yani kökler toplamını eksi b bölü a. Eksi yazalım. B dediğimiz ifade x'in katsayısı eksi 6. A dediğimiz ifade x karenin katsayısı 1. Eksiler birbirini götürür, o zaman 6 olur. Doğru mu? Demek ki şurası 2, yan tarafı 6. 6 çarpı 2'den cevap 12. Geldim bir diğer soruya. Kökleri verilen, bu bir kazanım arkadaşlar. Kökleri verilen ikinci dereceden denklemi yazma. Şimdi normalde bakın kökleri verilen denklemi yazmanın formülü şudur. X kare eksi tx artı ç eşittir 0 deriz. Buradaki ç dediğimiz kökler çarpımı. Çünkü şöyle düşünün. Şimdi baş katsayınız 1 olduğu zaman kökler çarpımı direkt ne oluyor? C bölü A, yani A'sı 1 olduğu için C. O da direkt kökler çarpımına eşit. Yan tarafta neden eksi tx yazıyoruz da direkt tx yazmıyoruz? Çünkü formülden hani eksi b bölü a geliyordu ya arkadaşlar. O formüldeki eksi işte götürüp t'nin olduğu yere yazıyoruz ki direkt kökler çarpımını denklemde yazalım. Tamam mı? Şimdi kökler eksi 4'e 6 ise eksi 4'e 6 dedim. Kökler toplamınız ne olur? T dediğimiz ifade buradan 2 gelir. Kökler çarpımı ç dediğimiz ifadede çarparsak eksi 24 mü gelir? O zaman şurada denklemi yazacak olursak x kare, t gördüğümüz yere 2 yazdık. Başında eksi var. Eksi 2x, ç dediğimizde eksi 24. Sonra eşittir 0 yapmamız gerekiyor. Çünkü ikinci derecenin denklem belirtmesi için. Bu da hangi cevapta var? B seçeneğinde. Anladınız mı? Geçtim. I kare eşittir eksi 1. Karmaşık sayısının reel kısmı ile sanal kısmının toplamı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir z tam sayısı olsun. Ya da işte k tam sayısı da diyebiliriz. Hiç fark etmez. Söylemeye de biliriz z ya da k diye, direkt tam sayı yazalım. Mesela 4 artı 5i dediğimizde reel kısım i'li olmayan kısımdır. Yani burada 4. Sanal kısım ise i'li olan kısımdır. Yani burada artı 5i. Önündeki işaret her zaman alın. Tamam. İkinci ifadede önündeki işarete bakmayı unutmayınız. Bundan bahsettik. Şimdi öncelikle şu ifadeyi düzenlersek i kare gördüğüm yere direkt eksi 1 yazabilirim arkadaşlar. Buna göre z dediğimiz ifade ne olur? Şimdi eksi 1, şurası eksi 1. Şöyle biraz daha net bir şekilde belirtelim. Eksi 1. Eksi 1 ile çarptım hocam eksi 3. Eksi 1 ile çarptım eksi i. Şimdi bunun reel kısmı ne oldu? Eksi 3. Sanal kısmı ne oldu? İ'nin başındaki katsayı eksi 1. Çünkü sanal kısmının toplamı. Ben şimdi daha demin sanal kısmı şey demiştim. Hani 5i demiştim ya. Orada 5i değil aslında. 5 yani i'nin önündeki katsayıdan bahsediyorum.
Çünkü şöyle düşün arkadaşlar. Hani sanal kısma ben götürüp eksi yazarsam 3 ile eksiyi kendi arasında nasıl toplayayım? Bu ikisinin toplamı demiş. Eksi 3, eksi 1 daha eksi 4 E seçeneğidir dedim. Denkleminin eşit iki gerçel kökü olduğuna göre. Şimdi bunu yazabilirsiniz de yazmaya da bilirsiniz arkadaşlar. Hani ya cevap mühim değil. Matematik cevabı görmek soruyu çözmek değildi. Şimdi eşit iki gerçel kökü demek arkadaşlar x1 ile x2'nin birbirine eşit olduğunu söylersiniz. Tamam mı? Burada anlamadığınız bir nokta var mı? Yok. Şimdi kökler toplamında x1 artı x2 değil mi? Evet. Kökler toplamı denklemde buluruz değil mi? Yani bulabiliriz. Direkt delta'ya girmeyelim. Hani iki eşit kök varsa delta eşittir 0'da hemen delta'ya girmeyelim. Biraz da matematiğimizi, mantığımızı kullanalım. Şimdi kökler toplamı x1 artı x2 eksi b bölü a'dan, yani x'in katsayısı ne oldu? Eksi 6 bölü x karenin katsayısı 1. Eksiler birbirini götürdü 6. Şimdi her ikisi birbirine eşitse o zaman bu 3 olacak, bu 3 olacak. Doğru mu? Evet. Kökler çarpımı dediğiniz o zaman bak köklerin her ikisi de 3. X1 çarpı 2 o zaman nedir? X1 çarpı x2 3 çarpı 3'ten 9. M dediğiniz kısım kökler çarpımı, yani sabit kısım. Kökler çarpımından bulabiliriz. Sabit ne oldu? M artı 2 bölü bu C. A'sı nedir? 1. Bu eşittir. Kökler çarpımı 3 çarpı 3'ten 9. Buradan M dediğiniz ifade kaç gelir? 7. Aha da çıktı. Çok güzel çıktı değil mi? Konu çok zevkli. İnanılmaz derecede zevkli çözmesi. Geldim denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir denmiş bize. Şimdi çözüm kümesi demiş arkadaşlar. Bakın uyanıklık var burada. Uyanıklık ne? Şöyle soruyu bir tık büyüttük. Şimdi çözüm kümesi direkt reel sayılarda bir çözüm kümesi dememiş. Çözüm kümesi sanal, yani sanal imajiner dediğimiz karmaşık sayılarda da bir çözüm kümesi bulabilir miyiz? Evet. Oruçluyken konuşamıyoruz. İlginç. X kare. Şimdi eksi 16'yı karşı yaptım. Ne oldu? Eksi 16. Doğru mudur? Eksi 16. Şimdi x'i bulmak istersem ne yaparım? Şöyle karekök içine aldım. Doğru mu? Karekök içinde eksi 16. Şimdi bu ne olacak? Bu da mutlak değer içinde çıkmak zorunda. Doğru değil mi? Çünkü niye? Şöyle eşittir dedim. X'in ben negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyorum. O yüzden gittim mutlak değer içinde çıkardım. Şimdi şunu açabilir miyiz? Şunu nasıl açarız? Şu şekilde arkadaşlar bakın. Şimdi mutlak değer x eşittir. Karekök içinde. Şimdi ne demiş adam? Eksi 1 yani. Eksi 1 çarpı 16 dediğimiz eksi 16 yapmaz mı şurası? Eksi 1 gördüğümüz yere de ne yazabiliriz? I kare yazabiliriz. Doğru mu? Şuraya ben i kare yazabilirim. Peki i kareyi nerede? Bak şöyle i'nin karesini al. Şurada da karesini aldığı için karekök gidecek. Ne oldu? I kare. Buradan i kare eşittir eksi 1 geldi. Doğru mu? Bak onu kullandım.
Şimdi o zaman zaten 16 direkt dışarı çıkar. Doğru mu? Mutlak değer x eşittir. Ne olabilir? 16 direkt çıktı 4. I kare de i diye çıktı 4i. Şimdi x eşittir 4i olabilir. Mutlak değer içinde olduğu için direkt 4i eşit olabilir. Ya da x eşittir eksi 4i'ye eşit olabilir. Çünkü mutlak değerde içi bir negatif bir pozitif olabilir. Yani cevap E seçeneği. Anladınız mı? Geçtim. Denkleminin bir kökü, bu da bir kazanımdır. Nasıl yani? ÖSYM öğrenci yani bizlere kazanımları biliyor mu bu öğrenci bilmiyor mu onu sorar genellikle. Şöyle telefonumu sessize alayım. Tamam. Denkleminin bir kökü eksi 1. Şimdi arkadaşlar gitti. Geldi. Denkleminin bir kökü eksi 1. Eksi 1 ise ne olur? Eksi 1 gider, denklemi sağlar. Kökü eksi 1 olduğu için 0'a eşitleyeceğiz. O yüzden ne yapalım? Önce şunu yan tarafa atalım. Bakın ne oldu? 2 tane. Şöyle yapıp şöyle yaptığımda düzeliyor bu arada. Sistemi kendi içinde çözdük. 2m eksi 1 çarpı eksi 1'in karesini alalım. Artı m çarpı eksi 1. X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. Artı 1'i de karşıya attım. O zaman eksi 1 olarak geçti. Doğru mu? Eksi 1 eşittir 0 oldu. Şu artı 1'i de karşıya sol tarafa. Düzenleyecek olursak şimdi eksi 1'in karesi arkadaşlar. Şurası 1 ya. Şimdi 1 ile bir şeyin çarpımı direkt kendisini verir. O zaman 2m eksi 1 direkt olduğu gibi geldi mi? Evet. Şöyle şuraları sileyim. Kalemi de hatta şöyle yapayım. 2m eksi 1 zaten olduğu gibi geldi. Doğru mu? Evet. Şimdi şurası ne oldu? M çarpı eksi 1'den eksi m geldi. Yan tarafta zaten bir tane eksi 1 vardı. Eşittir 0 mı? Evet. Şimdi 2m'den m çıktı. M kaldı. Eksi 1 eksi 1 ne oldu? Eksi 1 ile eksi 1'i topladım. Artı 1. Yok artı şöyle eksi 1 ile eksi 1'i topladık. Eksi 2 eşittir 0. M eşittir 2. Heh. Bu da bende de ezberci biraz soru mantığı var. Diyorum yani şıklarda 2 yok. Neyi yanlış yaptık? Adam bize m'i sormuyor işte. Ben de atladım. Sen de benim gibi atlayabilirsin. Dikkat et. M2 bulduk. Adam bize kökler çarpımını soruyormuş. Şimdi o zaman m'i bulduk. Yazalım arkadaşlar. 2'nin karesi 4. 4'ten 1 çıktı 3. O zaman ne oldu? 3 tane x kare. Tamam. Artı m gördüğüm yere 2 yazdım. 2 tane x artı 1'i de karşıya atmıştım. Eksi 1 eşittir 0. Kökler çarpımı dediğimiz c bölü a. Yani c dediğimiz sabit sayı. Şöyle a dediğimizde x karenin başındaki katsayıydı. Doğru mu? Evet. Sabit sayımız eksi 1. X karenin başındaki katsayı 3. Cevap ne oldu? Eksi 1 bölü 3. Bu nedir? X1 çarpı x2. Kökler çarpımı.
O zaman cevap Adana oldu. Geldim bakalım kaç dakika olmuş? 12. Bu soruyu da çözelim. Sonra kaldığımız yerden bakalım kaç sorum kaldı. Bir sorum, iki sorum kaldı. Keşke ikisini de çözsem. Şöyle yapayım arkadaşlar. Tekrardan hızlıca büyüteyim. Kenarı geldik. Şimdi kökleri x1 ve x2 demiş. X1'in karesi artı x2'nin karesini bizden bulmamızı istiyor. Şimdi bunları nasıl buluyorduk arkadaşlar? Biraz özdeşlikler konusunu hatırlamaya çalışalım beraber. Şimdi ifade böyle bir şey olduğu zaman bizden hani şöyle düşünün. Mesela x1 yerine a yazın. X2 yerine b yazın. A kare artı b kare istiyor. Nasıl buluyorduk? Şöyle yapıyorduk. Şimdi öncelikle x1 artı x2'nin karesini yazıyorduk. Doğru mu? Şimdi bunun karesini aldığımızda elimize ne geliyordu? X1'in karesi artı x2'nin karesi, yan yana yazalım ki rahat görelim. X2'nin karesi artı bu ikisinin çarpımının iki katı. Yani 2x1 çarpı x2. Doğru mudur? 2 tane x1 çarpı x2. Şimdi adamın bizden istediği yer burası. Şöyle. Burası değil mi? Evet. Şimdi biz ne yapalım o zaman? Kökler toplamını bulalım. Kökler toplamının karesini aldıktan sonra kökler çarpımının iki katını çıkaralım. Şurayı bulalım. Tamam. Çıkaralım değil. Çıkarıp bulalım. Tamam. Gel o zaman kökler toplamını bulalım. Kökler toplamını buldur bana. X1 artı x2. Tamam. Eksi b bölü a'dan eksi 8 bölü 1'den eksi 8. Yani şurası eksi 8. Tamam. Karesini aldık. 64 eşittir. Şu bize sorulan ifadeye şöyle yapalım. A diyelim. Yazmak zor. Biraz elenelim beraber. A artı kökler çarpımı dediğimiz şöyle yapalım. X1 çarpı x2 c bölü a, yani c dediğimiz sabit sayı. Denklemde sabit sayımız kaç? 9. A'mız kaç? X karenin katsayısı yazmıyorsa 1'dir. O zaman 9 bölü 1'den. Burada 9. Şurası 9, 2 katını aldık. Yani 2 ile çarptık 18. 18'i diğer tarafa attık. 64 eksi 18 eşittir A ise 14 olsa 6, 5 oldu 46. Buradan A dediğimiz ifade 46 gelmiş oldu. A dediğimizde x1'in karesi artı x2'nin karesi. Geldim bir diğer soruya. Bunu da çözmeden gitmem. Demiş ki arkadaşlar denklemin gerçel sayılardaki çözüm kümesi aşağıda. Şimdi bu gibi sorularda iki mantık var arkadaşlar. Bu iki mantığı uygularsanız tamam. Farklı bir çözüm olabilir mi? Bir dakika düşünebilir miyim izninizle? Yok. Öyle şu şekilde çözelim daha rahat olsun. Şimdi biz x'in hani sıfırdan küçük mü büyük mü olduğunu bilmiyoruz. Şimdi x sıfırı diyemezsin çünkü burası 0 çarpı 0 olur. 0 çarpı 0 0 eşit 0 4'e eşit olmayacağından dolayı hani x'in direkt sıfırdan büyük olduğu küçük olduğu şeyi konuşalım. Çünkü x eşittir 0 olduğunda bir kere sağlanmıyor denklem. Şimdi x sıfırdan küçük olduğunda ne olur? Negatif. Doğru mu? Bir de x sıfırdan büyüktür diyelim. O zaman ne olur? Pozitif. Doğru mu? İki tane Ne diyelim? Seçenek ya da ihtimal. Şimdi x sıfırdan küçük olduğunda negatif olduğunda mutlak değer dışında nasıl çıkar? Eksili. O zaman ne olur? Burası eksi x çarpı x eşittir 4 değil mi arkadaşlar? Tamam mı? Burayı anladık mı? Şimdi niye eksili çıktı? Bak kardeşim burası negatif. Örnek veriyorum, şunu şöyle göstereyim hızlıca bak. Eksi 2 nasıl çıkıyordu? 2 diye. Niye? Eksi 2 ise çaktırmadan 2 ile çarpıp dışarı çıkarırsın. Yani içerisi negatifse eksi ile çarpıp dışarı çıkıyor. Biz dedik ki x sıfırdan küçükse negatif. O zaman dışarı çıkacağı zaman eksi ile çarptık. Eksi x diye çıktı. Yanındaki x zaten aynı kaldı. Ne oldu o zaman? X eksi x kare eşittir 4 oldu. X kare eşittir eksi 4 oldu. Şimdi gerçel sayılarda diyor dediği için çözüm kümesini. Şimdi x karenin eksi 4 olma ihtimali yok. Gerçel sayılarda demeseydi karmaşık sayıları düşünüp bu ihtimali kullanırdık. Demek ki şu an burada işlem yapamayız. Çünkü gerçel sayılar diyor. Reel sayılarda hiçbir sayının karesi eksi 4'e eşit olabilir mi? Hayır. O zaman şu ihtimali eledim. Şuraları sildim. Tek ihtimalim kaldı. O zaman x büyüktür 0. X büyüktür 0 olduğu gibi çıkar. Ne oldu? X çarpı x eşittir 4 oldu. Doğru mudur? Buradan x kare dediğimiz ifade 4'e eşit olur. O zaman x 1 2 gelir. Bir de eksi 2 gelir. Çünkü 1 2 bir de x eşittir eksi 2 gelir. Bu 2 ya da eksi 2 gelme muhabbeti nereden geliyor biliyor musun arkadaşım? Bak şimdi karekökünü aldın, doğru mu? Onu göstereyim bak. Karekökünü aldığın zaman x'in işaretini bilmediği için mutlak değer içinde çıktı. 4'ün karekök için alınmış hali 2'dir. Şimdi mutlak değer içinde x eşittir 2 ise x direkt 2'ye eşit olabilir. Bir de x eşittir eksi 2 olabilir. Hani 2 eksi 2 muhabbeti oradan geliyor. En basit. Şimdi bizi ama öncülümüz neydi? Diyorduk ki x büyüktür 0. X büyüktür 0 olduğu için eksi 2 alamayız. 2 alabiliriz. 2'yi de götürüp yazalım. Mutlak değer içinde 2 çarpı 2 sağladı. Bak eşittir 4. O zaman çözüm kümemiz ne oldu? C seçeneğine eşit olmuş oldu. Bu şekilde bir başka da ikinci dereceden denklemler videosuyla karşınıza gelmiş bulundum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol bol su içmeyi unutmayınız. Hayat dilediğinizce ve istediğinizce güzel olsun. Görüşmek üzere.